Evet sayın dostlarım, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Cümleten selamun aleyküm. Böyle bir girişimiz yapalım. Şimdi dostlarım, öncelikle ben sizlere kendimi tanıtayım. İsmim Emre, soy ismim Yıldırım arkadaşlar. Ve Türkiye'de Düzce ilinde ikamet ediyorum. Ben muhabbet kuşu üreticisiyim arkadaşlar. Yaklaşık 25 takım muhabbet kuşumuz var. Ve sizlere güzel çekimlerde güzel bilgiler aktarabilmek için böyle bir <laughs> video çekme kararı duydum. İşte İsmail abimden destek istedim. O da sağ olsun beni kırmadı, destekte bulundu. Sizler arkadaşlar öncelikle İsmail abimin YouTube kanalına girip ona abone olabilirsiniz. Ona yardım veya destekte bulunabilirsiniz. Aynı şekilde İsmail abim benim YouTube kanalımın linkini aşağılara bir yere bırakacaktır. Oradan da benim YouTube kanalıma girip içeriklerime göz atabilirsiniz sayın dostlarım. Ben de sizlere muhabbet kuşlarıyla ilgili güzel bilgiler, güzel içerikler, güzel videolar sunmaya çalışacağım. Daha zaten YouTube kanalımı da yeni açtım. Şimdi hep beraber öncelikle üretimhanemi size gezdireyim. Hem dışarıdan hem içeriden. Daha sonra sizlere kuşlardan bahsederim. Hem kuşlarımı size göstermiş olurum. Şimdi hep beraber arka kameraya geçelim o zaman. Şimdi görmüş olduğunuz üzere sayın dostlarım, burası benim üretimhanem. Yani konteynerim arkadaşlar. Hemen yan kısmında arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere güzel bir fan var. Bu fan da arkadaşlar üretimhanemizdeki, kümesimizdeki kötü havayı çok güzel bir şekilde emiyor veya içerideki sıcaklığı çok güzel bir şekilde dışarıya aktarabiliyor sayın dostlarım. Bu arada burada da görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız var. <laughs> Çünkü evimizin bahçesi olduğu için hem tavuklar hem kuşlar hepimizin ailecek ayrı ayrı zevkleri ve hobileri var arkadaşlar. Burası da üretimhanemizin arka kısmı. Fındık ağaçlarıyla meşhur ilimiz Düzce arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen sizlere üretimhanenin içerisinden, yani içerisine girmeden önce dışarıdan kapıları göstereyim. <laughs> Burası da görmüş olduğunuz gibi üretimhanemizin giriş kapısı. Aynı şekilde kanal logomuz da kapımızın üzerinde. Tabii bu eski logo. Artık logomuz yenilendiği için bu logo çıkarılıp farklı bir logo gelecek buraya Allah'ın izniyle. Burada da yine meşhur evimizin olmazsa olmazı, köyümüzün olmazsa olmazı tavukları. Şimdi hep beraber arkadaşlar üretimhanemize bir girelim ve sizleri kuşlarla baş başa bırakayım. Şöyle bir girişte bulunalım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Evet sayın dostlarım, kuşlarımızla selamımızı verdik. Burası görmüş olduğunuz gibi benim arkadaşlar üretimhanem.
Yaklaşık 50 takım muhabbet kuşu bir şeyi var, bir kapasitesi var. Ama ben şu anda burada 25 takım muhabbet kuşu besliyorum sayın dostlarım. Ve bu sayıyı Allah'ın izniyle kat ve kat arttırmayı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben üretim hanemde 5 katlı salma kafes kullanıyorum. Yani bu salma kafesinde dediğim gibi altları boş arkadaşlar. Ve ben bu boş olan kısımları kendi yavrumdan yetiştirip damızlık haline getirip buradaki görmüş olduğunuz gibi boş alanları Allah'ın izniyle dolduracağım. Bu biraz zamanımızı alacak ama olacak inşallah. Arkadaşlar rengarenk çiftlere sahibiz. Hepsi de çoğu dolu arkadaşlar. Yavrulu yumurtalı. Çalışmayan 2-3 takım var arkadaşlar. Onlar da Allah'ın izniyle kızıştırıp takviyelerine girip onlar da Allah'ın izniyle çalışacaktır inşallah. Mesela hemen size dışarıda göstermiş olduğum fanın iç kısmından göstereyim. Burası arkadaşlar fanımız. Yani dediğim gibi hem dışarıdaki, yani içerideki havayı çekiyor. Yani kötü havayı çekiyor, sıcaklığı çekiyor. Hemen yan kısmında da görmüş olduğunuz gibi burası da bizim gece lambamız. Yani kuşlarımıza geceleri bu lambayı açık bir şekilde bırakıp gidebiliyoruz. Çünkü yavruları olduğu için kuşlarımızın bu gece lambası sayesinde sayın dostlarım çok güzel bir şekilde yavrularını doyurabiliyor. Hemen bu bölümün sol kısmında kuşlarımızın takviyeleri, ilaçları, mamaları görmüş olduğunuz gibi burada duruyor. Tabii bu görmüş olduğunuz kısım sadece bu kısım. Evde de çok farklı, daha çok ilaca sahibiz. Hani sadece bu kadar ilaçla kalmıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Hemen aynı şekilde ilaçlarımızın sol kısmında bizi bu şekilde güzel bir poster karşılıyor. Bu görmüş olduğunuz kuşlar arkadaşlar işte cinsine göre ayrılmış veya renklerine göre ayrılmış, ırklarına göre ayrılmış bir şekilde burada duruyor. Buradaki görmüş olduğunuz kuşların çoğu arkadaşlar benim üretimhanemde hemen hemen mevcut. Bu da işte can sıkıntısından bu alanı kaplayabilmek için, işte göze güzel gelebilmesi için böyle bir posterde bulundum arkadaşlar. Aynı şekilde üretimhanemizin kapısı yine. İçeride de böyle bir üretimhane yazısı bizi karşılıyor. Şimdi ben bu üretimhanemi arkadaşlar fındık sobasıyla görmüş olduğunuz gibi ısıtıyorum arkadaşlar kış aylarında. Tabii ki bu geçici bir süreç Allah'ın izniyle. Çünkü yaz aylarında buranın biraz sıcak oluyor. Yani burası biraz sıcak oluyor. O yüzden buraya bir klima taktıracağım Allah'ın izniyle bu sene. Ve içerisini çok güzel bir şekilde serinleteceğiz inşallah.
Görmüş olduğunuz gibi işte burada işte mamalıkları var aynı şekilde. Burada da farklı farklı şeylerimiz <laughs> mevcut. Hemen görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde bir muhabbet kuşunun yavrusu bu da. Bunlar yavru arkadaşlar. Yani kendime damızlık şeklinde ayrılmış yavrular. İlk tüyle yavaş yavaş giriyorlar arkadaşlar. İlk tüyden sonra artık ikinci tüye girerler. Oradan da nasip olursa artık damızlık haline dönüşürler inşallah. Burada da minnacık minnacık yavrularımız var. <laughs> Maşallah subhanallah. Pişt. Şu an hepsi mama yedi biraz şeyler. Karnları tok olduğu için biraz ağırlığı çöktü bunlara da. Hemen üst kısımda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Texas bir erkeğimiz var. Dişisi de aynı şekilde arkadaşlar yuvada. Yani bunlar çiftleşti. Yarın bugün Allah'ın izniyle bunlar yumurta yapacaktır. Sayın dostlarım, benim size tamamen amacım güzel içerikler sunabilmek. İşte sizi kendime davet ediyorum sayın dostlarım. Gelin YouTube kanalıma bir göz atın. Kimse bir şey kaybetmez. Yani davetime icabette bulunun arkadaşlar. Abone olun, destek olun, like atın, beğeni atın, yorum yapın. Fikrinizi söyleyin. Hep beraber bir şeyler öğreniriz Allah'ın izniyle. Burada da çok güzel bir Çekoslovak çiftimiz var. Hemen dişisi de aynı şekilde yavrularıyla, yumurtasıyla beraber görmüş olduğunuz gibi. Burada da grey bir yavru geliyor. Maşallah çiftime, maşallah subhanallah. Dediğim gibi arkadaşlar çoğu çiftin, çoğu takımın altları dolu. Burada da mutasyon tarzında bir erkek. Aynı şekilde mutasyon tarzında bir dişimiz var. Tam mutasyon olmasa da mutasyon yani arkadaşlar. Burada da 3 tane görmüş olduğunuz gibi yumurtaya sahipler. İşte muhabbet kuşu yumurtaları arkadaşlar 2 gün arayla çıkıyor. Yani muhabbet kuşu besleyenler, üretenler bunu bilecektir. Ben işte yine de bilmeyenler için böyle bir söyleşte bulundum. Burada da mesela güzel bir çiftim var. Yine aynı şekilde dişi görmüş olduğunuz gibi kırmızı göz bir albino. Hemen bununla güzel bir yumurtaya var arkadaşlar. İlla ki yapmaya devam edecektir. Muhabbet kuşları 2 gün arayla yumurtladığı için illaki yumurta yapmaya devam edecektir. Şöyle bir yavrumuzu bir elimize alalım bakalım. Gel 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 gel. Görmüş olduğunuz gibi bu bir yavru. Daha yeni yok. Bu yemeğe düşmedi daha. Bu yemeğe düşmeyen bir kuş arkadaşlar. Bunun daha biraz zamanı var. Yani bir haftası daha var. Bir hafta sonra yeme düşer ve artık sahiplenme zamanına <laughs> girmiş olur arkadaşlar. Veya kendime ayırırım. Yani damızlık için.
Hemen şöyle annesinin yanına bırakalım kuşumuzu. Geç maşallah subhanallah maşallah subhanallah. Yani dediğim gibi arkadaşlar çoğu çiftimiz dolu. Şimdi sayın dostlarım yine dediğim gibi benim amacım tamamen sizlere güzel içerikler sunabilmek, güzel içerikler sunmak, bilgi sahibi yapmak, bilgi edindirmek. İşte evinde hobi olarak kuş besleyenlere veya üretim yapanlara tamamen amacım bilgi sahibi yapmak, bilgilendirmek. İsmail abime destek olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. İsmail abim benim YouTube kanalımın linkini aşağılara bir yerlere bırakacaktır. Oradan da sayın dostlarım kanalıma girip içeriklerime, videolarıma göz atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Yorumlar kısmında da nasıl bir içerik çekmemizi istiyorsanız İsmail abimin YouTube kanalına aynı şekilde, benim YouTube kanalıma da aynı şekilde yorumlarda bulunabilirsiniz sayın dostlarım. Hemen videomu kapatmadan önce görmüş olduğunuz gibi burada da yavrumuz var. Bu yeme düşmüş bir yavru arkadaşlar. Bir erkek bir yavru. Maşallah subhanallah. Şöyle elimize bir alalım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yeme düşmüş bir yavru. Maşallah subhanallah. Cinsi erkek. <laughs> Hadi gir. Hadi gir bakalım gir. Hadi gir. Gir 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 gir. Maşallah maşallah. Burada da arkadaşlar bir tane muhabbet kuşu var. Bunda biraz tüy dökümü olduğu için bunu biraz da ayırdım. Yani diğer kuştan. Bu kuş da aynı şekilde biraz da tüy sorunu vardı. Diğer kardeşlerinden bu kuşları ayırdım. Ama tez zamanda Allah'ın izniyle tüyleri toparlayıp bunlar da sahiplenme dönemine girecekler inşallah. Veya dediğim gibi kendime ayırırım inşallah. Şimdi sayın dostlarım farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi içeriklerimize göz atabilirsiniz. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz Allah'ın izniyle YouTube linkimizden. Şimdi farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşçakalın sayın dostlarım.